İngilizce'de ettireceğim, yaptıracağım gibi ifadeleri nasıl söyleriz? Yani namı değer causative yapı. Bakın, burada kullanacağınız fiil have. Şu anda yaptırıyorsan I am having. Yarın yaptıracaksam I will have. Dün yaptırdıysam fiilin ikinci hali I had diyeceğim. Yani çekim yapacağım fiil have. Ama bu have'in arkasında have'i kuyruk gibi takip edecek ve hiçbir değişikliğe uğramayacak iki yapı daha var. Bir, have. Evi boyatıyorsan ev. Ofisi temizletiyorsan ofis. Duvarları boyatıyorsan the walls. Saçını kestiriyorsan your hair. Yani neyi yaptırıyorsan o gelecek. Nesne. Ondan sonra boyatıyor musun, kestiriyor musun, yaptırıyor musun fiilin üçüncü hali. Kısaca have, nesne, fiilin üçüncü hali şeklinde çalışır. Ama burada çekim yapacağım fiil her zaman have olacak. Geri kalan hepsi have'i takip edecek hiçbir değişikliğe uğramadan. Evi her ay temizletirim. I have the house cleaned every month. Saçımı bugün kestirdim. I have had my hair cut today. Arabayı dün yıkattım. I had the car washed yesterday. Yani ben burada bir şey yaptırıyorum. Yaptıran benim ama yapan ben değilim. Unutmayalım. Peki yaptırdığım kişiyi de ifade etmek istersem nasıl bir kalıp kullanacağım? Burada işler biraz değişiyor. Burada yine çekim yapacağım fiil have. Have'den sonra kişi, sonra fiilin birinci hali gelir. Yani ben saçımı Tom'a kestiririm. I have Tom cut my hair. Dün arabamı Tom'a yıkattım. I had Tom wash my car yesterday. Are you doing the washing up, Richard? <laughs> Bulaşıkları Richard'a yıkatıyorum. I am having Richard do the washing up now. <laughs> Who is there?
Come on, I'm waiting for you.
Elizabeth is calling me. I need to go now, guys. See you later. Richard, do the washing up very well, all right? <laughs> Tosa.
Dame un grrr.
Un qué?
Un grrr.
Un qué? Un qué?